Sevgili kardeşlerim, kader hakkındaki eserimizin bu 18. dersinde Kur'an'da kader yoktur diyen Mustafa İslamoğlu'na, Abdülaziz Bayındır'a ve Mehmet Okuyan'a cevap vermeye devam ediyoruz. Şu meseleyi hatırlatarak dersimize başlamak istiyorum. Kader, Allah'ın ezeli ilmiyle istikbalde olacak şeyleri bilmesi ve bu bilgiyi bir defterde kaydetmesidir. Kader yoktur demek, Allah geleceği bilemez demektir. Kur'an'da kader yoktur demek de Kur'an'da Allah'ın geleceği bildiğiyle ilgili hiçbir ayet yoktur demektir. Bundan önceki derslerimizde 10 ayetin tahlilini yapmıştık. Bu dersimizde kaderin varlığına dair 11. ayeti tahlil edeceğiz. Tahlil edeceğimiz ayet-i kerime Hadid suresinin 22. ayetidir. Bu ayette mealen şöyle buyurulmuştur. Yeryüzünde ve nefislerinizde başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı bulunmasın. Şüphesiz bu Allah'a çok kolaydır. Ayetin bu apaçık beyanına karşı şunu merak ediyoruz. Allah geleceği bilmez diyenler bu ayeti kerimeyi hiç mi görmüyorlar? Allah'ın geleceği bildiğine dair bundan daha açık bir ifade olabilir mi? Yoksa Allah'ın geleceği bildiğine inanmak için gayb perdesinin kaldırılmasını ve levh-i mahfuzu görmeyi mi şart koşuyorlar? Ayet-i kerimede yeryüzünde ve nefislerimizde başımıza gelen her musibetin daha yaratılmadan önce bir kitapta kaydedilmiş olduğu açık bir şekilde belirtilmiş ve bunun Allah'a çok kolay olduğu zikredilmiştir. Şimdi başımıza gelecek bir musibet üzerinde tefekkür edelim. Mesela bundan 10 yıl sonra bize bir arabanın çarpacağını farz edelim. Kur'an diyor ki bu musibet daha başınıza gelmeden önce bir kitapta yazılmıştır.
Şimdi şunu bir düşünelim. Bu musibet başımıza gelmeden önce bir kitapta yazılı olduğuna göre, demek Rabbimiz 10 sene sonra bu musibetin saatinde bizim nerede olacağımızı biliyor. Bize çarpacak arabayı biliyor. Nasıl çarpacağını biliyor. Ve bu musibetle ilgili diğer bütün detayları biliyor ve hepsini bir kitapta kaydetmiş. Eğer Allah geleceği bilmeseydi bu yazıyı yazabilir miydi? Şimdi bu mülahazalar üzerinden kader yoktur, Allah geleceği bilmez diyen Abdülaziz Bayındır'a, Mustafa İslamoğlu'na ve Mehmet Okuyan'a şu sorularımızı sormak istiyoruz. 1. Ayet-i kerimede yeryüzünde ve nefsimizdeki bütün musibetlerin daha yaratılmadan önce bir kitapta kaydedildiği açıkça beyan buyurulmuştur. Bu Allah'ın gaybı ve geleceği bildiğini ispat etmez mi? 2. Eğer Allah geleceği bilmiyorsa vuku'a gelecek musibetleri bu deftere, yani levh-i mahfuza nasıl kaydetmiştir? 3. Siz Allah geleceği bilmez diyenler, yeryüzünde ve nefislerinizde başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı bulunmasın ayetini nasıl izah ediyorsunuz? 4. Ayetin sonunda şüphesiz bu Allah'a çok kolaydır buyurulmuş. Allah'a kolay olan şey bize göre ezeli ilmiyle olacak her şeyi bilmesidir. Sizse bu ezeli ilmi inkar ediyorsunuz. O halde size göre Allah'a çok kolay olan şey nedir? 5. Ayet-i kerimenin tefsirini yapan bütün müfessirler ayette geçen her şeyin kendisinde yazılı olduğu kitabı levh-i mahfuz olarak tefsir etmişlerdir. Levh-i mahfuza inanmayan sizler bu kitabı neyle tefsir ediyorsunuz? 6. Ayetin bu kadar açık beyanına karşı hala Allah'ın geleceği bilmediği safsatasında ısrar mı edeceksiniz? Sevgili kardeşlerim, bu dersimizi de burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde bu meseleye dair 12. ayetin tahlilini yapacağız. O derste buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.